Merhaba arkadaşlar. Şimdi aslanı şöyle bir dolandırdım geldim. Şimdi buradayız, eve doğru gidiyoruz. Aslan ıı, bayağı büyüdü. Uzun uzun zamandır video çekemiyor. Ya aslanın az daha büyümesini bekledim. O yüzden şimdi eve doğru gidiyoruz. Aslan birkaç kar yağdı. O yüzden de dolaşamadı. Şimdi dolaşıyor. Kar eridi. Beni ters çevirdi. Gel buraya. Şşt. Hayır, orada bir şey yok aslan, gel buraya. Şşt. Aslan. Aslan böyle bir delidir. Aslan ne derse hep böyle. Babası da böyleydi, bulaşıktı. Babası hala var zaten. Aslan da öyle olacak. Aslan dokuz buçuk aylık. Gel hadi. Gel gidelim eve. Aslan dellendirme beni. Gel buraya ya. Oğlum senin lakabını bence deli koyalım. Baban kıdayını. Hem babanla işbirliği yaparsın. <laughs> Deli. Babasının adı Deli Göküş. Lakabı deli yani. Şu, her köpeğe bulaşıyor babası. Bu da ona olacak herhalde. Bir de mafya var. Şimdi eve geldik. Aslanı bağlayalım. Mafyayı da gösterelim. Şimdi aslanı bağlayalım. Şimdi azıcık dursun. Evet, aslanı bağladık. Şimdi gidiyoruz. Babasını da göstereceğim size. Babası da çok efsane bir şey. Şimdi oraya gidelim. Oradan devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi de mafyanın yanındayız. Mafya, ne, ne haber oğlum? Hı? Mafya bayağı boyattı. Şöyle geçen bir, biriyle dövüşmüş davardan geldikten kelli. Hatta dağda. Gözünün üstünde bir yara var. Aslanda da var. Ama onun kulağının altındaydı, hemen geçti. Hop dur. Sen çok kel bakıyorsun ha. En iyisi seninle azıcık uzaklaşalım. Şimdi arkadaşlar İbrahim'in yanına gidiyoruz. Ben ona ara sıra İbrahim diyorum. Deli. Şimdi oraya gidiyoruz. Evet, babası da orada kel kel bakıyor. Babası adamcı. Babası muhteşem.
Arkadaşlar şey babası bize az önce bir saldırdı. Biz kardeşim bir daha gidelim bakalım mafyaya. Ana ben adım mafya. Ben de ona bir de şey koydum baba. Mafya babası. Gel mafya gel. Gel. Gel küçük küçük küçük. Ama ben sana ekmek de verdim. Niye sen sinirlisin? Arkadaş niye öylesin sen? Sen niye öylesin? Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok derin olmuş. Mafya benim değil. Ne oldu? Ne oldu? Küçük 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 küçük. Sen niye öylesin? Sen niye öylesin? Söyle bana, sen niye öylesin? He? Pati ver. Pati ver, pati. Sen vermiyor musun? Sen vermiyor mu? Vermiyor mu? Evet arkadaşlar, bir de arkadaşım köpeğini göstereyim. Bunlardan ıı, bir ay büyük. Oradan devam edelim. Evet arkadaşlar, bu da arkadaşımın köpeği Fatih. Azıcık korkuyor. Fatih benim lan. Tanımadın herhalde. Bize saldırıyor ya. Aslandan dayağı yedin. Hatta yemedi de azıcık. Şimdi şöyle bayağı bir dolaştık. Aslan ne yaptın ya? Seninle ne yapacağız? Ha iyi. Bak arkadaki direkleri yapmış. Sen niye yaramazsın lan? Sen niye yaramazsın? Ha? Sen niye yaramazsın sen? Sen niye yaramazsın? Sen sen. Hı? Arkadaşlar aslan bayağı güzel. Çok güzel davara bakıyor. Koyuna. Ama boyu azıcık kısa kalacak. Nedense. Babası da aynı. Babasına çekecek. Babaya çekecek bu babaya. Anası kayboldu. Nedense. Barınağa götürmüşler herhalde. Aslan ekmeğini yedi. Şimdi kimden gelmiş ya? Ha. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar. Aslanla mafya için yorumlarınızı bekliyorum. Aslana bakın. Kuyruğu çok güzel. Ne yapıyorsun aslan? Ben sana önüne su koydum. Sen gidiyorsun. Ana ne oluyor ya? Arkadaşlar pardon. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.